Merhaba arkadaşlar tekrar. Bugün iki video çekmek istedim. Yüksek standartlar mükemmelliyetçilik şemasından bahsetmek istiyorum size. Bu şema ölçeğini bir önceki videoda sanırım atlamışım ben. Bunu da okuyalım. Yaptığım çoğu şeyde en iyi olmalıyım, ikinci olmayı kabullenemem. En iyisini yapmalıyım, yeterince iyi ile yetinemem. Tüm sorumluluklarımı yerine getirmeliyim. Başarmak ve bir şeyler yapmak için sürekli baskı altındayım. Kendimi kolayca sorumluluktan sıyıramıyorum veya hatalarım için bahane bulamıyorum. Bakalım hangi alandaymış? Haz, sabır ve sınırlar alanında yer alıyor arkadaşlar. Yüksek standartlar şemasına sahip bireyler yaptıkları her işte mükemmele ulaşmayı hedeflerler. Ancak burada bahsedilen mükemmelliğe asla ulaşamazlar. Çünkü mükemmellik algıları sürekli olarak değişir ve hedefleri sürekli olarak bir üst seviyeye taşınır. Hiçbir zaman yeterince iyi olmuyor. Eleştiri ve utanç duymamak için hep daha iyisi olabilir düşüncesi. Kolay kolay gevşeyip hayattan zevk alamazsınız. Sürekli ilerlemek zorundasınızdır. Genellikle yaptıklarınızda başarılı olursunuz. Hayat sizin için yapmak, çalışıp başarmaktan ibarettir. Gergin, huzursuz bir ruh haline sahipsinizdir. Az zaman kalmıştır ve o kadar çok yapmanız gereken iş vardır ki yorgunluktan yavaşlamak yerine gittikçe artan sorumluluk yüklenir ve hızlanırsınız. Yaptıklarınızın eninde sonunda sizi tatmin edeceğine inanırsınız. Mücadelenin sonunda bulmayı ümit ettiğiniz huzur hiç gelmez. Gelse bile ulaşabilecek yeni bir yüksek standart bulursunuz zaten şeklinde bir döngüyle, bir örüntüyle yüksek standartlar yani mükemmelliyetçilik şemasına sahip olan arkadaşlarımızın hayat döngüsü aslında tam olarak böyle. Üç şekli var arkadaşlar mükemmelliyetçiliğin. Zorlantılı kişilik, yani her şey kusursuz olmalı, detay önemli ve tam olmalı. Başarı odaklı kişilik, yani işkolik dediğimiz arkadaşlar. Statü yönelimli kişilik, saygıya, statüye, zenginliğe, güzelliğe, yani sahte bir benliğe, yani etiketlerine çok fazla önem veren arkadaşlarımız. Kökenlerine baktığımız zaman neler görüyoruz? Eleştirel dili olan, beklentisi yüksek, beklentisi yükseğin burada biraz altını çizmemiz gerekiyor. Gene koşullu sevgiyi de buraya koyabiliriz. Ebeveyn, öğretmen veya arkadaşlarımız olmuş olabilir. Ebeveynimizin sevgisini vermesi yüksek standartları yerine getirmeye bağlıydı. Ebeveynimiz başarılı olduğumuzda takdir etmeyi atlar ya da beklentinin altına düştüğümüzde sevgisini esirgerdi. Ebeveynimiz ya da öğretmenimiz kendisi mükemmelliyetçi, statü düşkünü veya yüksek başarılıydı. Siz de onun tutum ve davranışlarını gözlemleyerek öğrenmiş olabilirsiniz. Yüksek standartlar kusurluluk, sosyal izolasyon, duygusal yoksunluk ya da başarısızlık şemalarını telafi etmek için gelişmiş olabilir arkadaşlar. Burada özellikle kusurluluğun altını çizmek istiyorum ben.
Kusurluluk çünkü en sık gördüğümüz şema oluyor altta yatan. Şema teslimi varsa hayatımız iş olur, mükemmel eş, partner isteriz. Bir ilişkiye girdiğimizde aşırı eleştirel ve beklentili olabiliriz. Ne yapayım kardeşim, ben mükemmelliyetçiyim gibi bir bakış açısı diyebiliriz buna. Şema kaçınması varsa ne yapıyoruz? Erteleyen kişi oluyoruz. Büyük bir projeyi üstlenip sonra bir türlü başlayamayabiliriz. Aşırı telafi varsa rahat ve kolay insanlara ilgi duyarız. Standartları dikkate almaz, aceleyle özensiz bir biçimde yapabiliriz. Peki iyileşmek için neler yapabilirmişiz? Mükemmel olma eğiliminin hayatınızdaki yerini sorgulayabilirsiniz arkadaşlar. Neleri kazandınız ve neleri kaybettiniz? Mükemmellik peşinde koşmanızın sizi yorup yormadığını böyle bir gerçekten de rahat bir ortamda düşünmenizi tavsiye ederim ben. Hayatınızda her şeyin mükemmel olması durumunda neler hissederdiniz? Bunu sorun kendinize. Varsayalım ki her şey tam istediğiniz gibi gitti. Tüm hayal ettikleriniz gerçekleşti. Nasıl hissediyorsunuz? Bunu düşünün. Bu mükemmelliğin uzun bir süre daha devam ettiğini düşünün. Aylarca, yıllarca. Sonunda ne olacak? Yaşadığınız huzur ve mutluluk eninde sonunda azalacak değil mi? Çünkü sonlu bir hayatta sonsuzun hayali kurulamıyor. Yüksek standartlarınızın, mükemmelliyetçiliğinizin sevdikleriniz üzerindeki etkisini düşünün bir de. Siz çok başarılı ve mükemmel olmaya çalışırken onlardan çaldığınız zamanları düşünün. Birçok insan gibi bu şekilde yaşayıp ölmek mi istiyorsunuz? Bunu düşünün. Hiç yakalayamayacağınız bir hayalin peşinde misiniz? Bunu düşünün. Hayatta hiçbir şey mükemmel olamaz. Kusurlarımız, hatalarımız, eksikliklerimiz var. Yeterince iyi, hayat serüvenimizde öğrenmemiz gereken bir felsefedir belki de. Bir şeylere kendimizi adadığımız zaman diğer önemlilerin dengesi kayar. İş, aile, arkadaş ve benzeri dengesini kurmak asıl başarıdır. Dengeli yaşam aslında asıl mutluluk ve huzur kaynağıdır. Bu şemanın altında yatan diğer şemalarsa, onlardaki çözülme ve iyileşmeler de mükemmelliyetçilik şemasının durumunun biraz daha farklılaşmasını, biraz daha düzelmesini sağlar arkadaşlar. Manevi destekte neler yazmışız? Rabbimizdir kusursuz ve mükemmel olan. Biz yaratılmışlar, hata da yapabiliriz, eksikliklerimiz de vardır. Bize düşen güzel şeyler yapmaya, başarıya, mutluluğa niyet etmek, yapabildiğimizin en iyisini yapmaya çalışmaktır. Sonuç Allah'ın takdir ettiğidir. Gerisi boş bir koşturma, gerisi tükenmiş, sağlığını kaybetmiş, sevdiklerini ihmal etmiş, belki de kaybetmiş, bir ömrü bir hayal uğruna geçirmiş ve hayallerine kavuşamamış mutsuz bir insandır. Evet arkadaşlar, sunumda yazdıklarım bu kadar. Mükemmelliyetçilik bizim için gerçekten çok önemli konulardan bir tanesi aslında. Yani bizim olduğumuz halimizle barışamamamızın oldukça ne denir ona, başrollerinden diyebilirim. Yani işte gerçek kendiliğimizle aramıza mesafe koyan engellerimizden diyebilirim. İnsanların hayatını bir ömür koşturarak ve daha sonrasında da hiçbir beklentisi gerçekleşmeden mutsuz, huzursuz ve anlamsız bir şekilde sonlandırması olarak diyebiliriz. Mükemmelliyetçilik hakikaten çok sıkıntılı. Yani bizim yaptığımız şeylerle ilgili ya da yapamadığımız şeylerle ilgili olarak hayatımızı çok fazla etkileyip kalitesini bozan aslında konulardan bir tanesi. Yani biz insanız ve o insan olduğumuzu kabul ettiğimiz zaman zaten mükemmellik iddiasında bulunmak ne kadar sağlıklı. En başta bu bence konuşmamız gereken şeylerden bir tanesi. İnsan demek unutan demek, insan demek hata yapan demek, insan demek eksik, eksik demek yani. Belli yönleriyle eksiklikleri olan demek, kendine bu payı verebilen demek bir anlamda, değil mi? Yani kendi hayatlarımızı düşündüğümüz zaman bu gerçekten de artık biraz böyle hayatımızın içine yerleştirmemiz gereken şeylerden bir tanesi. Yani her şeyi dört dörtlük yapmam gerekiyor. Her şeyi mükemmel yapmam gerekiyor gibi bir tavır, gibi bir cendere bana iyi gelmez ki. Hiçbir zaman da iyi gelmedi. Kimseye de iyi gelmedi. Neden? Çünkü ben yeterince yapabilirim bazı şeyleri. Olabildiğince yaşarım bazı şeyleri. Yani bu bahsettiğimiz dört dörtlük kavramı insani değil. Ya da bunu yaşayabilen, bunu yapabilen insan yok. Yani biz sanıyoruz ki işte sosyal medyadan gördüğümüz kadarıyla, televizyonlardan, internet hayatından gördüğümüz kadarıyla herkes dört dörtlük hayatlar yaşıyor. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bu bir gerçek değil. Bu bir tamamen bir yansıma, bir etiket, bir hologram. Yani bu gerçek bir şey değil. Çünkü insanın hayatı hiçbir zaman dört dörtlük ve mükemmel gitmeyecek. Gidemez zaten. Yani bu dünyadaki oluş ve bozuluşa aykırı. Yani biz dünyada zıtlıklar alemindeyiz. Hani her şey tersiyle öğrenebiliyoruz. Yani biz aydınlıktaysak karanlığı görebiliyoruz. Karanlıktaysak aydınlığı o zaman algılayabiliyoruz. Ya da mutlu olduğumuz zaman mutsuzluğu görebiliyoruz. Mutsuz olduğumuz zaman mutluluğu görebiliyoruz gibi. Yani bu insani değil. Bu dünyanın işi olan bir şey değil aslında. Ama biz bir sevdaya tutulmuşuz ve bu dünyada cenneti yaşamak istiyoruz ama burası dünya. Yani işte her şey çok mükemmel olsun. Her şey olması gerektiği gibi olsun. Her şey dört dörtlük olsun. Bu gerçekten insanın kendine yapabileceği en büyük zulümlerden bir tanesi. Yani bu konuda biraz uyanık olmamız gerekiyor. Kendimizi bir yerlere hapsedip, böyle dar bir alana hapsedip sürekli olarak bunun için didinmek ve aslında onun bizi ne kadar boğduğunun farkına varamamak İnsanın kendine yaptığı en büyük kötülüklerden bir tanesi olabilir. Kaldı ki hani insanın kendine yaptığı kötülükleri bir tarafa bırakırsam da çevresine de yaptığı aynı şekilde eziyetler haline gelebiliyor. Yani mükemmelliyetçi biriyle yaşamak da çok zor olabiliyor, değil mi? Çünkü karşısındaki insanın performansını da hep yetersiz buluyor. Neden? Çünkü mükemmelliyetçiliğin temelinde genel olarak yatan şey yetersizlik duygusu. Yani genel olarak tutunduğu şey o yetersiz hissetmemeye çalışma hali, o kaçış. Ama aslında hepimiz belli ölçülerde yetersizliklere ve yeterliliklere sahibiz. Yani bu çok daha bu insani kabulle gidersek çok daha rahat bir hayat sürebilecekken hayır, ben yetersiz değilim ve ben kesinlikle ve kesinlikle her konuda yeterli olmalıyım şeklinde bir varoluş biçimi sergiliyoruz. Ve bu çok yorucu. Hem kendimiz için hem de çevremizde ya da bizi seven insanlar için çok yorucu bir şey. Sonuna kadar gidiyorum. Sonuna kadar işte gecelerce çalışıyorum. Günlerce bir yardım organizasyonundayım. Aslında ne kadar güzel bir şeyin içindeyim ama değil mi? Hep benim bu fazlalıklarım dengemi bozuyor. Gene aynı mesele, gene dengeye geliyor. Çünkü benim evet çalışmam gerekiyor hayatımda. Hayatımı idame ettirebilmek için, belli bir standartta yaşayabilmek için çalışmam gerekiyor. Ama ben hayatımın aracı olan parayı amaç haline getirirsem ben mutlu olamam. Çünkü o amaca hizmet ederken ben birçok şey kaçırıyorumdur hayatımda. Yani işte yeterli bir şekilde hayatımı sürdürebileceğim kadar kazanmak için uğraşmam gerekir belki de. Çünkü bu dünyaya sadece para kazanmaya gelmedim ki. Bu dünyaya sadece bu dünyada her şey dört dörtlük olsun diye gelmedim ki. Zaten olamayacak bir şeyin peşindeyim yani. Bu bir gerçek değil. Evet, ben biraz araştırma yaptım bu mükemmelliyetçilikle ilgili. Psikolog Zeynep Ünal'ın sayfasından da yararlandım. Orada bazı mitlerden bahsediyor Zeynep Hoca. Onları biraz paylaşmak istiyorum sizinle. Şimdi bazı mitler vardır diyor işte mükemmelliyetçiliğe dair. Bunlardan bir tanesi ben mükemmelliyetçi bir insan olmasaydım bugünkü halimde, bugünkü başarımda olamayacaktım düşüncesi. Bununla ilgili olarak bunu bilmiyoruz. Neden? Çünkü mükemmelliyetçi olmayan halimizle hayatta var olmadık. Belki bu mükemmelliyetçilik kapanıyla ya da işte sıkıştırmasıyla performansının belki çok daha azını sergiliyorum ben. Yani bunu bilemiyorum. O yüzden burası bir mit <laughs> olma özelliğini taşıyor. İkincisi işte asıl işleri bitiren mükemmelliyetçilerdir. Yani işte Yani ya hep ya hiç bilişsel çarpıtmasına gelmek gerekiyor burada. Asıl işleri bitiren mükemmelliyetçiler değildir. Bu tam tersi mükemmelliyetçi kişiler hata yapma korkusu nedeniyle erteleme davranışını çok fazla gösterir arkadaşlar. Yani işte hata yaparım korkusuyla yaşamamak diyoruz buna. Hatta bir şair sanıyorum ki ya kötü tablo asarım korkusuyla hiçbir duvara hiçbir tablo asmadım diyor mesela. Yani hayatta kendiyle ilgili ve yapabilecekleriyle ilgili kendini aslında bir ket vurma söz konusu orada. Üçüncü mit olarak da bu başkalarını mutlu etmek için, işte biz kimin için yapıyoruz bunları? İşte sevdiklerimiz için, çoluğumuz için, çocuğumuz için, anamız için, babamız için gibi bir döngüye girmek var. Burada da var aslında. Burada sıkıntılı olan neresi biliyor musunuz? Hani başta bahsettiğim bu yetersizlik duygusu. Yani işte mükemmeliyetçi kişilerde daha fazla benlik algısı biraz kaymış oluyor arkadaşlar. Yani kendini sadece ve sadece başarılarıyla var etmeye çalışan bir yapı görüyoruz orada. Yani başarılı olursam değerliyim, kıymetliyim, yeterliyim. Başarısız olursam bunların hiçbirisi yok. Yani berbat bir insanım, çöpüm, hiçbir şeye benzemiyorum, hiçbir şey yapamıyorum gibi bir noktadan baktıkları için benlik algıları daha çok düşük oluyor. Şimdi tabii bir tanesi, yani daha doğrusu bundan kurtulmak için yapmamız gereken şeylerden bir tanesini yazmışım başta. Kâr zarar analizi gibi. Yani evet, mükemmeliyetçi olmak bana neler kazandırdı, neler kaybettirdi. Çünkü kaybettikleri hemen hemen her zaman kazandırdıklarından daha fazla ve daha pahalı oluyor arkadaşlar, hayata dair olduğu için. Onun dışında başarısızlıklarımızla, başarısızlık korkularımızla ve yetersizlik hislerimizle yüzleşmemiz birazcık belki iyi gelecektir bize. Yani yetersizlik hislerimiz çok kabul edilebilir aslında. Yani işte biz kendimize neden bu alanı açamıyoruz? Onu bir düşünmek gerek. Herkesin hayatında yeterli olduğu ve yeterli olmadığı şeyler var. Bunu başarısızlık şemasında da konuşmuştuk zaten. Yani ben kendimi yetersiz olduğum bir şeye odaklanıp çöpe atarsam kendime haksızlık etmiş olurum ve bunu bence yapmayalım artık kendimize. Bu meliler, malılar öyle olmalı, böyle olmalı gibi bilişsel çarpıtmaları da çok fazla görürüz biz mükemmeliyetçilikte. İşte bu böyle olmalıdır gibi bir sahne kurup ona herkesin uymasını beklemek, bu kişinin hem kendini çok zorlaması hem de çevresindekileri, sevdiklerini çok zorlaması anlamına gelir. Ama bu böyle olmalıdır. Ya da işte ya ben şunu yaparım ya da hiç yapmam. Ya birinciyim ya sonuncu gibi döngüler bize iyi gelmez arkadaşlar. Bunun da bir ayarının olması şarttır. Hem kendimiz için hem de sevdiklerimiz açısından. Şöyle bir noktamı bakmak istiyorum. Bu ertelemeden bahsettim. Aslında erteleme de biliyoruz ki bir kendini sabote etme davranışlarından bir tanesidir. Bu da çok önemli bir mesele. Sonuca odaklanma görürüz biz mükemmelliyetçi kişilerde.
Ve o çok enteresan. Şimdi biz hayatta bir yolda yürüyoruz, değil mi? Ve o yolda yürürken sürekli olarak benim karşımda ulaşmam gereken bir hedef var. Arkadaşlar, ben yolda yürürken o hedefe odaklanırsam yoldaki güzelliklerin farkına varamam. Ve bu benim için bu dünyayla ilgili olan yolculuğum açısından gerçekten çok sıkıntılı bir durumdur ya. Yani ben süreçten keyif alabilmeyi de aynı zamanda sonucu da ya da hedefi de göz ardı etmemeyi de yapmalıyım. Yani bir yolculuğa çıkıyorum mesela ve amacım sadece bir yere varmak. Sadece ve sadece gideceğim yere gitmek. Ve ben o yolda ne ağaçların güzelliğini, ne denizin güzelliğini, ne dağların, taşların güzelliğini, hiçbir şeyin farkına varamam. Biz bu dünyaya şahit olmak için de gelmedik mi? Değil mi? Hani bu da birazcık düşündüğümüz zaman. O şahitliği yapamadıktan sonra benim bu dünyada olmamın da çok fazla bir anlamı yok. Ve bu konuyla ilgili olarak da insanın kendine ettiği en büyük zulümlerden bir tanesinin o yolculuğa odaklanmaması, o yolculukta aldığı keyfe, o aldığı doyuma, o yaptığı güzel şeylere, sohbetlere, muhabbetlere odaklanmamasıyla hayatının sonlanması olarak bakıyorum. Ve bu gerçekten de çok üzücü geliyor bana. Ben çok üzülüyorum kendim de yaptığım zaman böyle mükemmelliyetçi parçalarıma biraz böyle daldığım zaman. Çünkü hepimizde belli miktarlarda var. O zaman diyorum ki ama ben o zaman yolculuktan hiç keyif alamadım. Neden? Çünkü sadece gitmekti benim oraya amacım diyorum. Ve oraya gittiğim zaman da aslında belki de hak ettiğim ya da alacağım doyumu almamış olarak gidiyorum. Yani işte biraz sürece odaklanmak, sadece sonuca odaklanmamak herhalde insan, yani bizim hayatımıza katmamız gereken şeylerden bir tanesi diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, tabii bu mükemmelliyetçi kişilerin çevresiyle ilgili olan konulardan da bahsetmiştim. Onlarda da mesela özellikle çocuklarına karşı, bakmakla yükümlü olduğu kişilere karşı bir sürekli sonuca odaklı oldukları için çabayla ilgili herhangi bir şey görmemek karşımıza çıkabiliyor ve bu da çocuklara çok fazla zarar veriyor. Çocuk da sadece sonuç odaklı oluyor ve çabası övülmeli aslında çocuğun. Yani işte ne kadar güzel uğraşmışsın demeliyiz biz çocuklarımıza da. Bu da öyle küçük bir not olarak kalsın burada. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.